Arkadaşlarımız adeta kendi düğünlerine nasıl gidiyorlarsa öyle hazırlanır giderler bizim kongrelerimize. Katılımcılarımız da öyle, vatandaşımız da çok teveccüh gösterir. Çok güzel başlamıştı kongre sürecimiz. 186 ilçemizde kongremizi tamamladık. Sonra malum bir İdlib'de yaşanan şehitlerimiz sebebiyle o yaşanan talihsiz olay sonrası kongrelerimizin o hafta sonu yapılacak 95 kongremiz vardı. Onları erteledik. Sonrasında da zaten araya korona girdi.
Hemen koronavirüs öncesiydi zaten.
Evet, tam koronavirüs öncesiydi. Araya korona girdi. Ara vermek durumunda kaldık. Çok da isabetli oldu esasında. Çok tereddüt ettik. 14 Mart günüydü. Acaba yani ertelesek mi? Çünkü hafta sonu işte salonlar tutulmuş, müthiş bir hazırlık yapılmış, duyurular yapılmış. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız yani çok hassas olalım, dikkatli olalım. Dolayısıyla biz tüm Türkiye'de önlemleri alırken partimiz bu anlamda ilk sahip çıkan yer olmalı diye talimatlandırınca Genel Başkanımızın talimatıyla kongrelerimizi ertelemek durumunda kaldık. Ondan sonra da ara verdik tabii.
Şimdi nerede kalmıştık diyorsunuz.
Şimdi aynen öyle. Nerede kalmıştık diyoruz. Çok şey öğretti bize bu korona süreci. Buradan öğrendiklerimizle, buradaki tecrübelerle inşallah şöyle yepyeni bir başlangıç yapıyoruz parti olarak. Kongrelerde bunun bir göstergesi olacak. Bu süreç yani dünyaya çok şey öğretti, insanlara, insanlığa çok şey öğretti. Bizlere çok şey öğretti, siyasete çok şey öğretti diye düşünüyorum. Biz yaşanan her şeyden ders almayı bilen, oradan mutlaka kendi siyasi hareketine yol haritasını çıkartırken örnekler almayı bilen bir siyasi hareketiz. Burada da çok şey öğrendik. İnşallah şöyle Ağustos ayında, Ağustos'un sonunda ilçe kongrelerimize başlayacağız. Arkadaşlarımız çok titiz bir çalışma yaptılar. Şimdi teşkilatlarımıza tüm Türkiye'de kongre formatımızın nasıl olacağını belirten çok detaylı bir yazı göndereceğiz önümüzdeki günlerde.
Aslında siz sürece başladınız, yani kongreler fiilen başlamadı ama siz hazırlıklara başladınız.
Tabii. Tabii. Bütün hazırlıklarımızı yaptık biz. Bu süre içerisinde çalışmıştık zaten. Cumhurbaşkanımıza arz ettik. Cumhurbaşkanımız da talimatlandırdı. Peki bu şartlarda kongrelerimizi yine büyük bir coşkuyla yapabiliriz deyince, oradan talimatı alınca ve MYK'mızdan, MKYK'mızdan talimatı alınca hazırlıklarımızı yaptık ve Ağustos sonu itibarıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kongre deyince hani biz gazeteciler için bir spor salonu tutulur, orası işte doldurulur. Oralarda gösteriler olur, coşku olur. Spor salonu formatından artık herhalde bir stadyum formatına geçiliyor.
Şöyle açık alanlar, evet, açık alanları kullanmayı planlıyoruz.
En son yer alan haberler bu şekildeydi.
Tabii büyük oranda. Ağustos sonunda başlarız. Eylül, Ekim gibi biz
Stadyum kongreleri göreceğiz herhalde biz o formatlarda, değil mi?
şu farklı farklı koreografilerin olduğu, yani nihayetinde işte 400 delegesi var ortalama her ilçemizin. Artı bir de doğal delegelerimiz var. Yani 430 deyin, ilçe delegeleri için söylüyorum. Delegelerimizin katılacağı, vatandaşlarımızı da davet edeceğimiz, izleyicilerimizin olacağı, tüm detaylarını bizim böyle çok büyük bir özenle çalıştığımız, dolayısıyla tabii sosyal mesafeye dikkat edeceğimiz, insanlar otururlarken aralarında 60 santim, 70 santim mesafe koyacağımız, 1-1,5 metre mesafe koyacağımız bir hazırlık yapıyoruz. Tabii oraları boş bırakmayacağız. Koreografiler çalışıyoruz. Arkadaşlarımıza şimdi her ilçe kendi özelinde o ilçenin de özelini temsil edecek çok, çok güzel şık hazırlıklar yapacak inşallah. Yani çok aynen öyle, çok renkli, çok keyifli, heyecanlı, gerçekten çok güzel bir demokratik de yarışların olacağı güzel bir süreç olacak bizler için.
Sürprizler hazırladık diyorsunuz yani. Şimdiden hani o kongrelere katılacak partililerin de alması gereken tedbirler mutlaka olacak.
Çok heyecanlıyız. Biz onları yazılı olarak göndereceğiz zaten.
Onları da duyuracaksınız.
Detaylı bir çalışma yaptık o konuda. Yani Cumhurbaşkanımız ısrarla söylüyor. Sadece kongreler için değil, bu dönemde yani maske, mesafe, temizlik. Yani üç kilit cümlemiz. Buna en çok dikkat etmesi gereken kuşkusuz bizler olmalıyız diye düşünüyoruz. Böyle bir sorumluluğumuz var. Bu manada biz üzerimize düşeni fazla fazla yapacağız. Yani dışarıdan bakıldığında da evet çok itinalı hazırlanmış, çok özenli, çok dikkatli. Aynı zamanda siyasetin harmanlandığı, konuşulduğu, bir yandan da yeni normalin evet işte böyle yaşatılır denildiği inşallah kongreler hazırlayacağız.
Tabii.